Yalan nedir? Yalan. Her gün duyduğumuz, belki de söylediğimiz bir kelime. Ama yalan tam olarak ne anlama geliyor? Basitçe söylemek gerekirse, yalan gerçeğin bilerek çarpıtılmasıdır. Yani bir kişi doğruyu biliyorken farklı bir şey söylüyorsa veya gösteriyorsa, işte o zaman yalan söylemiş olur. Yalanın en önemli özelliği kasıt unsurudur. Yanlışlıkla bir bilgi vermek veya bir şeyi yanlış hatırlamak yalan sayılmaz. Yalan bilerek ve isteyerek gerçeği saklama veya değiştirme niyetini taşır. Yalanın farklı biçimleri. Yalan tek bir şekilde karşımıza çıkmaz. Farklı biçimleri vardır. Doğrudan yalan. Gerçeğin tam tersini söylemek. Örneğin, sınavdan yüz aldım demek ama aslında düşük not almış olmak. Yeni eksik bilgi verme. Bir olayın sadece belirli kısımlarını anlatmak veya önemli detayları saklamak. At yanıltma. Gerçeği öyle bir şekilde sunmak ki dinleyen kişi yanlış bir sonuca varsın. Diyelim ki bir arkadaşınız size yeni aldığı bir kıyafetin nasıl olduğunu soruyor. Kıyafeti beğenmediğiniz halde çok yakışmış diyorsanız bu bir yalandır. Eğer kıyafet hakkında hiçbir yorum yapmazsanız bu eksik bilgi vermektir. Eğer kıyafetin sadece olumlu bir özelliğini vurgularsanız bu da yanıltma olabilir. Sonuç ve soru. Gördüğünüz gibi yalan sadece doğru olmayan bir şey söylemekten çok daha karmaşık bir kavram. Niyet, bilgi ve sunum şekli yalanın ne olduğunu belirleyen önemli faktörler. Peki sizce yalanın en masum hali nedir? Daha fazla psikoloji ve insan davranışları üzerine içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz.